Tüm makasları ortadan kaldırdı. Sadece kırıklardan
Arkadaşlar bugün kadayıf yapıyorum. Tel kadayıf. Size göstermek istedim. Yarım kilo tel kadayıfa 3 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ kızdırdım. Şimdi kadayıfları sarıyorum. Kadayıfları sardıktan sonra yağlanmış tepsiyi sıralıyorum. Arkasından kadayıfları 180 derecede 20-25 dakika kontrollü olarak kızartacağım. Fakat sardıktan sonra üzerine kızdırılmış tereyağlı sıvı yağı dökeceğim kaşıkla. Her bir kadayıfın üzerine yarım yemek kaşığı yeterli geliyor. İçlerine fındık kırığıyla ceviz koyuyorum. Ben kadayıfın fındık kırığı çok güzel bir lezzet veriyor kadayıfa. Sonra şerbetlerken de size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birazcık sarayım. Bu şekilde sarıyorum. Bunu sararken arkadaşlar biraz da şöyle sıkarsınız elinizle. Piştikten sonra dağılmaz. Daha güzel olacağını göreceksiniz. Ben karıştırmadım. Şimdi ben pratikleştiriyorum daha çok işlerimi. Boşaltmak istemedim. Cevizlerimi.
Dove Bio Restore teknolojisiyle saçın yıpranmış kısımlarına bir mıknatıs gibi tutunur. En güçsüz noktalarını hedef alarak yıpranmayı %98'e kadar önler. Kırıkları aldırmaya hala gerek var mı? İnanmıyorum. Harika görünüyor. Yenilenen Dove'la kırıkları kestirip atmayın.
Kadayıfım çok taze. Taze olduğu için biliyorsunuz dağılmıyor, kırılmıyor. Eğer taze kadayıf değilse kadayıfınız mutlaka kırılır. Şerbetini de arkadaşlar 3 su bardağı şekere, 3,5 su bardağı suyla 15 dakika pişiriyorum, kaynatıyorum. İçine birkaç damla limon suyu, bir dilim de limon kesip katıyorum. Limonun kabuğunun kokusu geçsin diye. Yapanlara bir yerine şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki çekimlerimde görüşmek üzere.